Saygıdeğer hemşehrilerim, büyük bir hasretle ve özlemle beklediğimiz rahmet, bereket ve mağfiret ayına ulaşmış olmanın sevincini yaşıyoruz. Gönül isterdi ki bu güzel ayda yine omuz omuza aynı saflarda namaz kılalım. İftar çadırlarında beraber düzenlediğimiz kalabalık iftarlarda bir araya gelelim. Ama maalesef içerisinde bulunduğumuz salgın hastalık sebebiyle bu Ramazan'da da bunlardan uzak kalacak gibi gözüküyoruz. Ama biliyoruz ki bizler ayrı olsak da gönüllerimiz bir. Ve Rabbimden bu mübarek ayda tüm insanlık için, Muğlalı hemşehrilerim için, tüm İslam alemi için huzur, sağlık ve bereket getirmesini niyaz ediyorum. Bu vesileyle tüm Muğlalı hemşehrilerimizin, İslam aleminin ve Türk milletinin Ramazan ayını tebrik ediyorum.
Zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü.